Bu video sürekli başına gelebilecek olumsuz şeyleri düşünen, hayatındaki tüm detayları kontrol edebileceğine inanan ve bu yüzden kaygılanan herkese gelsin. Bir hayvanat bahçesine gittiğinizde orada kafeslerin ardında kilitli olan vahşi, güçlü, görkemli bir sürü hayvanı görürsünüz. Fakat asla korkmazsınız çünkü kafeslerin kilitli olduğunu bilirsiniz. Peki, hayvanat bahçesinin düzenini sağlayan ve tüm tehlikeleri kontrol altında tutan bir güç var. Peki, dünya düzenine gelelim. Dünyayı düzende tutan ve tüm olumsuzlukları kontrol altında tutan bir güç. O da var. Hayvanat bahçesinde keyifle, merakla ve akışta kalarak devam edebiliyorsan dünyada da aynı şekilde devam etmen gerekiyor. Çünkü başına gelen olumsuzluklar ya sana bir şey öğretiyor ya da seni sınıyor. Yani dünyada başına gelen her türlü şey sana bir şey öğretir, seni büyütmek için, seni olgunlaştırmak için gelir. Ama sen güçle sürekli savaşmaya çalışırsan ve her şeyi kontrol altında tutabileceğini düşünüp buna göre sürekli kaygılanırsan girdiğin o hayvanat bahçesinden asla zevk almazsın. Ve bu yolculuk senin için keyifli olmaktan çok ızdıraplı olur.